Altı harfli tek bir kelime. Şöyle sorulmuş efendim, gelsin. Misket tüfeğinin kısaltılmışı olan tarihi tabanca.
Revolver falan yok.
<clears throat> Daha da tarihi, daha da geri.
E, harf alayım.
Ya böyle türkülerde filan geçer.
Martini falan yok değil.
Martini tüfek.
Martini tüfek. E, harf alayım.
Bu küçük tabanca. Bilye atan tabanca, böyle horozlu.
Harf alayım.
Of!
Bilmiyorum bunu galiba.
Bilirsiniz.
Harf alayım.
Türkülerde geçer.
Paşkov. Harf alayım.
Bir tane daha peki. Durdurun.
Hoştov.
Poştov değil o.
Paştov. Pöştov o zaman.
Ya yok, hayır, bir tane daha sesli harf lazım bana.
Ne kaldı ki? Pıştov.
P, P mı? Yoksa yahu P mı acaba, yoksa Piştov patladı.
Peştov. Piştov. Gerçekten bilmiyorum.
Türküyü duymamış olmanız ilginç. Bilmiyor musunuz pencere açıldı bileli olan türküsünü? Gerçekten kimse bilmiyor.
Ben biliyorum, piston sanıyordum ben onu.
Pistol. Pistol o. İngilizcesi. <laughs> Gelsin yeni soru.